Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün sizlerle beraber Dungeon Hunter oynuyoruz. Kendisi ücretsiz bir mobil oyun. Baştan söyleyeyim, açıklamada linkleri var arkadaşlar. Ve şunu da baştan söylemek istiyorum. Bu videonun sonunda bir çekiliş düzenleyeceğiz. Ve sizden üç kişiye, üç şanslı arkadaşımıza Powerbank hediyesi olacak. Onu da nasıl katılacağınızı videonun sonunda söyleyeceğim. Facebook'la alakalı bir katılım var. Şimdi oyuna odaklanalım çünkü abartmadan söylüyorum arkadaşlar. Bunu ciddi ciddi söylüyorum. Mobil platformda gördüğüm en iyi oyunlardan biri ve yeni telefon almışken de böyle bir oyunu deneyimlemek açıkçası güzel olur diye düşünüyorum. Dungeon Hunter ücretsiz ve tamamen Türkçe bir oyun. Olayımız şu: oyuna girip kayıt oluyorsunuz, bir karakter oluşturuyorsunuz. Karakter oluşturduktan sonra böyle bir menümüz var. Bu menüde sağ üstte tekli oyuncu var. Önce tekli oyuncuda dokuzuncu seviyeye kadar gelmeniz gerekiyor. Sonra çok oyunculu mod açılıyor. İşbirlikli yazıyor. Onun hemen altında görüyorsunuz. İşbirlikte de diğer oyuncularla beraber zindanlara girip bu zindanlardaki yaratıkları temizliyorsunuz. Birazdan zaten oynayacağız. Ondan önce menüyü biraz tanıtmak istiyorum. Solda dükkan var, sandıklar var. Şu hemen altta ortada bir chat var. Milletle beraber chatleşebiliyorsunuz. Gayet güzel bir oyun. Çok fazla Türk oynuyor. Oyunun zaten milyonlarca download sayısı var. O yüzden hani oyuncu bulma konusunda hiçbir sıkıntı yok. Sol üstte envanter kısmımız var arkadaşlar. Buraya girdiğimiz zaman e, mesela bilgi ve ekipman diyelim. Üstümüzde böyle bir setimiz var. Birinci set yazıyor. En iyisi dediğiniz zaman sizin için en fazla saldırı ve en fazla defans olan kombinasyonu bulup oyun kendisi yapıyor. Hani buna uğraşmak istemezseniz zaten en iyisi deyip tek başına hani otomatik olarak hallediyor. Ee, silahlar dışında sağ tarafta gördüğünüz büyülerimiz var. Bunları zaten birazdan oyun içinde kullanacağız. O zaman daha iyi anlayacaksınız ne demeye çalıştığımı. Ee, şimdi ondan önce bu oyunda ya benim en çok hoşuma giden noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Kaynaştırma bölümü. Mesela bende bir tane altı yüz yirmi dört saldırıya sahip büyülü bir baston var. Gördüğünüz üzere saldırısı altı yüz yirmi dört, seviyesi on dört. Sizin envanterinizde farklı silahlar varsa bunları ana silahınıza ekleyebiliyorsunuz ve ana silahınızın saldırısı artıyor. Onu da şu şekilde göstereyim. Mesela benim burada kullanmadığım bir sürü silah var. yüz otuz beşlik bir şey var. Bunu ekleyelim. yüz onluk bir silah var. Bunu ekleyelim. yüz on ikilik bir silah var. Bunu ekleyelim. Bu kadar yeter şimdilik. Sonra altınlarınızla bunu kaynaştırıyorsunuz. Gördüğünüz üzere saldırı altı yüz yirmi dörtten altı yüz otuz bire, seviyesi de on dörtten on beşe çıkıyor. Hemen bunları kaynaştıralım abi. Ya bu gerçekten oyunu çok fazla zevkli bir hale getiriyor. Bu arada oyuna yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Ee, daha taptaze. O yüzden indirmenizi öneriyorum. Daha önce oynayanlar, oyunu bırakanlar falan olabilir. Ee, hiç oynamamış olabilirsiniz. Kesinlikle indirin. Hem oyun inanılmaz güzel hem de video sonunda bir çekilişimiz olacak. Neyse, şimdi işbirlikli kısmına gelelim. Yani çok oyunculu kısım.
Ee, çabuk oyun, ekibe katıl, ekip oluştur, haftalık işler. Haftalık işlerde e, her hafta yapmanız gereken git şu zindanı temizle falan tarzı şeyler oluyor. Ben çabuk oyuna gireceğim. Sen fazla zamanınızı almak istemiyorum. Benim oyundaki kullanıcı adım tabii ki Garbarius arkadaşlar. Ee, arkadaşlarınızla falan oynayabiliyorsunuz. Zaten bu sanırsam, yanılmıyorsam Dungeon Hunter'ın tek videosu olmayacak. Belki ilerleyen zamanlarda sizlerle de bir video yapabiliriz. Gayet güzel olur. Ben en iyisi diyeyim. Zaten bende en iyi set var. Benim şuraya bir kolye, büyülü kolye falan almam lazım. Bir item kasmak lazım. İleri diyelim. Ekip aranıyor. Bu arada gecenin köründeyiz arkadaşlar. Şu an saat gece iki falan. Bak ona rağmen direkt şak diye buldu sanırsam, değil mi? Aynen. Ee, onuncu seviyeye geçtiğinizde mesela farklı silahları kendiniz craftlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir sistem var ve ben yani şunu hayal edemezdim. beş sene önce falan e, yani cep telefonlarında böyle oyunları oynanacağını açıkçası hayal edemezdim arkadaşlar. Şimdi herkes burada mı? Oo bir dakika, dur dur. Savaş ortasından mı girdik? Savaş ortasından girdik. Hemen uzaklaşalım. Hemen uzaklaşalım. dört, dört tane yaratık kalmış. Dur, niye uzaklaşıyoruz abi? Yardım edelim arkadaşlarımıza. Yardım et, yardım et, yardım et. Nerede abi? Nerede? Ne tarafta? Yaratık nerede? Öldü mü? Öldü. İkinci dalga temizlendi. Savaşı ortasından girmişiz. Sanırsam biri çıktı maçtan. Arkadaşlar buradaki olay, buradaki özleri korumak. Gama özümüz var. Şu tarafta da iki tane. Bak burada neyimiz var? Beta özümüz var. Şurada da alfa özümüz var. Bunları korumak amacımız ve dalga dalga yaratıklar geliyor. Ekibi kurup ekibinizle beraber bu yaratıklardan koruyorsunuz bu özleri. Gelmeyin lan. Dur lan dur. Oo benim silah işe yaramaya başladı. Abi şu devlere yalnız ben tek başıma müdahale edemeyeceğim. Şu an normal silahımı kullanıyorum arkadaşlar. Şu an normal silahımı kullanıyorum. Ölürsen güzel olacak. Ölürsen güzel olacak. Ölürsen güzel olacak abi, öl. Yıldırım heykel öldü. Tamam, çok güzel. Öldü. Sağ tarafta kırk yedi tane yaratık kaldığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dur, ne tarafta abi bunlar? Ne tarafta? Şurada küçük küçük meroslar var. Onları öldürelim. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Yaratıklar çevrenizi sardı mesela. Şöyle yapıp uzaklaşabiliyorsunuz. Bu arada benim canım azalmış sanırsam ya. Canım azalmış. Ben birazdan ölebilirim. Onun dışında şöyle bir büyü yeteneğim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra böyle bir kalkan özelliğim var. Böyle de bir büyü yeteneğim var. Bunları da tabii ki kullanmanız gerekiyor. Süreyle bunlar kendi kendine doluyor. Yalnız ben size oyunu anlatırken bizimkiler, yani yaratıklar şeyi, gamayı yok ettiler. Şu heykeli indirelim. on kişi kalmış. Sağ üstte haritada yaratıklar nerede onu görebiliyorsunuz. Abi ben burada milletin ortasına dalaraktan şu hareketi yapmak istiyorum.
Pek bir işe yaramadı. Abi herifler çok güçlü ya. Şu an üçüncü dalgadayız değil mi biz? Ateş heykeli de öldü mü? Ateş heykelini de öldürdük. Yan kesici. Şurada küçük küçük minyonlar geliyor arada. Bunları öldürüyorsunuz. Bir kişi kaldı. Tamam, sıkıntı değil. Nerede o bir kişi? Nerede o bir kişi? Gel abisi. Gel gel gel. Neredesin sen? Neredesin? Gel. Gel gel gel. Öldü mü? O da mı öldü? Yok, ölmedi. Haritada nerede abi o? Bekliyoruz. Bir yaratık kalmış. Şöyle bir boşa sallayalım bakalım. Belki denk gelir. Şu mu? Oo, geliyor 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 beyler. Geliyor. Abi gördüğünüz heykel. Ona şu yetenekten iki tane kullanacağım ben. İndi o, indi, tamam. dört kişilik bir ekibimiz var arkadaşlar. Bunlar e, bot falan değil. Bunlar gerçek oyuncu. Ve dediğim gibi ekip oluşturdan kendi arkadaşlarınızla beraber de bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Öyle de güzel bir yanı var Dungeon Hunter beşin. Ya harbiden ya şaşırdım, bilmiyorum. Telefonda ben çok fazla telefon oyunlarıyla hani aram iyi değil. Ancak bir dakika. Gayretçi abi, bunlar beni yiyecek. Öleceğim öleceğim öleceğim. Ölme ölme, sakın ölme. Uzaklaş abi. Uzaklaş. Uzaklaş abi, bunlar beni yer. Dördüncü dalga çok güçlü ya. Etraf yaratık dolu abi. Etraf yaratık dolu. Şunlar öldüm mü? Bir dakika, öleceğim galiba. Ben ölmek üzereyim arkadaşlar. Öldün. Öldün. Süper. Bu arada şu an internet bağlantım şey, o yüzden biraz lag var sanırsam. Ee, arkada bir download olduğu için. Şimdi öldüğünüz zaman olay ekip arkadaşlarınızda. Eğer onlar bu dalgayı temizlerse bir sonraki dalgada spawn oluyorsunuz tekrardan. Şu an on üç kişi kaldı ve bizimkiler iki kişi. Bir eleman daha ölmüş. Sanırsam şu beta özünü patlatıyorlar abi. Bu özlerin hepsi patladığında da görev başarısız oluyor arkadaşlar. Ne yazık ki yani bu kısım biraz zor. Yani tam bir ekip işi gitmek lazım. Ben böyle ortasından girdim maçı. Hoş olmadı yani. Olmaz yani. Şu an ne durumda abi? altı kişi kaldı. Alırsınız lan hadi. Hadi alırsınız oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Bir kişi kaldı. Onu da indirin yani bir zahmet. Süpersiniz süpersiniz. Dördüncü dalga temizlendi. Ve gördüğünüz üzere spawn olduk arkadaşlar. Yalnız beta özü patlamış. Alfa özü de dandik. Yani patlamış derken canı çok az. Dandik ne abi? Öbür gama zaten buradaydı. Bu patlamış. Ben şuradan şunu alayım. Bunlar gitmiş abi ya. Biz yine ölürüz büyük ihtimalle. Ya dalga, bu beşinci dalga son dalga arkadaşlar. Ama çok zor. Ben zaten şu an dokuzuncu seviyeyim ve benim için gerçekten çok zor. Bak peşimden peşimden geliyorlar. Git lan. Eşkıya.
Uzaktan uzaktan saldırsak abi, böyle korkak bir biçimde saldırsak. Şöyle saldırsak. Ben de bu silahtan önce sadece kılıç vardı. O yüzden milletin dibine gitmem gerekiyordu. Ben kalkanı kullanacağım. Kalkanı niye kullanmıyorum? Milletin dibine gidince tabii şak şak öldürüyorlardı beni. Bu silahı da ben nadir bir silah arkadaşlar. Kesinlikle öyle para verip falan almadım. Hani oyunu oynadığınız zaman böyle güzel itemların düşmesi olası. Bu silah da bana rastgele düştü ve bayağı da işime yarıyor, açık söyleyeyim. Şuradan. Abi yiyorlar beni ya. Beni yiyorlar. Kaç abi kaç. Cemcim kaç. Yaratıkların arasından sıyrıla sıyrıla kaç abi. Sıyrıla sıyrıla kaç. Birazdan size tek oyunculuğu da göstereceğim arkadaşlar. Orada da bir görev yapacağız. Görev. Görev ne ya? Kalkanı aç. Oo, sıkıştık. Buradan sıyrıla sıyrıla kaç Cemcim. Sıyrıla sıyrıla kaç abi. Yalnız artık hiçbir olayı yok. Öldük zaten. Bari sıkalım sağa sola. Sıkalım ve öldük mü? Öldük. Çok güzel. Beşinci dalga. Abi alırsınız ya. Ne oldu lan? Herkes mi öldü? Görev başarılı oğlum, helal olsun lan size. Helal olsun size be. Gördüğünüz üzere tam bir ekip işiydi. Yani ben olmasam yapamazlardı arkadaşlar. Ben olmasam yapamazlardı. Görev tamamlandı. Bu hafta diyor bir işbirlikli zindanı üç gün tamamla. Ee, hiçbir ekip üyesi ölmeden o biraz zor. Zor modda o da biraz zor. Şimdilik zor. Ekipten şimdilik ayrılalım arkadaşlar. Tekrardan menüye döndük. Ee, bu şekilde işbirlikli de kendi, yani rastgele çabuk oyundan ya da kendi arkadaşlarınızla beraber görevler yapabiliyorsunuz. Şimdi tek oyunculuğu size göstermek istiyorum. Ancak önce şu işler kısmına bir geleyim. İşler kısmında abi e, yaptığımız bir iş var mı? Bu işleri yaparsanız arkadaşlar size ödüller veriyor. on ürün kaynaştır. Bunu yapmışız ve üç bin altın verdi. Gayet güzel. Toplamda yetmiş bin altın topla. Bunu da yaptık. on bin altın da buradan verdi. İşbirlikli modda tamamla diyor. Ee, tamam, buradan da bin altın verdi. Gayet güzel. Altın altmış bir bin altınımız var. altmışta elmasımız var. Bunlar bizim ileride çok işimize yarayacak arkadaşlar. Onun dışında haberler, sosyal, envantere tekrardan bakmak istiyorum. Şu an benim yapabileceğim bir şey var mı? Evrim kısmında neler var ona bakalım. Evet, bu gördüğünüz biraz önce kaynaştırdığımız e, silahımız altı yüz otuz bir şeyi var. Bunu saldırı puanı var. Bunu son seviyeye getirdiğimiz zaman yüz bin altın verip arkadaşlar yeni bir e, silah evriltebiliyoruz. Onun da birinci seviyesi sekiz yüz doksan iki saldırıya sahip. Yani biz buna daha kaynaştırma olayına girmemiz gerekiyor. Hatta dur abi, bende sanırsam yeni yeni silahlar düşmüş ya. Şunu al. Buradan buna kaynaştırabileceğimiz bir şey var mı? Bak şu gelmiş. Ben bunu görmedim ya da gözden kaçırmış da olabilirim. Burada başka bir de şu var. Bunu da kaynaştıralım. Herhalde ateş fırlayışı, onları geç. Ürünleri seç ve kaynaştır. Hadi bakalım. altı yüz otuz sekiz ve seviyesi on altı oldu şu an. Oo, güzel. Kaynaştırma tamamlandı. Çok iyi.
Ee, bu silahı ben biraz kasmam gerekecek açıkçası. Güzel bir seviyeye getirmek istiyorum. Sonra evriltme olayına gitmek istiyorum. Sat kısmından anlayacağınız üzere üstünüzdeki gereksiz itemları falan satabilirsiniz. Şimdi size tek oyunculuk kısmı göstermek istiyorum. Burada yeni zorlukların kilidi açıldı. Tamam. Ha, diğer seviyelerin yeni zorluk sevi- şeyleri açıldı. Gayet güzel. Süper. altı. Şimdi arkadaşlar bunu oyuna ilk başladığınızda yedinci seviyede açılmış bu arada. Ben yedi, çünkü altıyı yaptım diye hatırlıyorum aynen. Burada ilk başladığınızda bu görevleri tek tek yapıyorsunuz. üç, dört, beş, altı. Ben yediyi yapmak istiyorum abi. Bu oyunun tabii ki bir hikayesi var ve gayet sürükleyici bir hikayesi var. Size tek oyunculuk kısmı da oynamanızı öneriyorum bu yüzden. Abi hız moduyla direkt şeyinizi harcayarak şak diye bitirebiliyorsunuz görevi. Ancak onları saklamanızı öneriyorum. Çünkü işinize yarayacak. En iyisi diyelim, herhalde değişen bir şey yok. Tamam. İleride abi. Size son olarak tek oyunculuğu da göstereyim. Burada gördüğünüz gibi oyuncu listesi var. Bunlar kendileri anlık olarak gelmiyorlar. Ancak e, size yardımcı olmaları için ittifak olarak alabiliyorsunuz yanınıza. Şimdi ne demeye çalıştığımı göreceksiniz arkadaşlar. Şu an yedinci bölümü oynuyoruz değil mi? Sanırsam yedinci bölümü oynuyoruz. Dayanıklılık ve enerji devam etmek için ekrana dokun. Tamam. Oo. Abi şirin ya. Grafikleri falan çok şirin. Ben buraya geçeceğim yalnız. Dediğim gibi çok fazla. Hani oyunu siz oynayın. Hikayesini size göstermek istemiyorum. Mutlaka oynayın. Zaten çekiliş var arkadaşlar. Birazdan ondan da onu da unutmadım yani. Sunkai. Buna saldırıyor muyuz? Oha. Yaratık çıktı lan içinden. Ne oluyor abi? Yine her yer yaratık doldu ya. Bu görevleri tamamlarsınız. Her görevin sonunda size bir sandık ödül veriyor arkadaşlar. O yüzden ben bu görevi hızlı hızlı tamamlamak istiyorum. Sağ üst tarafta nereye gideceğimizi görebilirsiniz. Bir yerden ateş geliyor ama. Geç, tamam. Şuradan gitsek hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Yaratıklar. Gıcık. İsmi gıcıkmış bu yaratıkların arkadaşlar. Bunları hızlı hızlı öldürelim. Ben bu arada böyle telefona bakarken kamerada nasıl görünüyorum bilmiyorum ama. Dur lan, fazla yardırdın sandım. Böyle böyle gidelim bakalım. Oo, sıkıyorlar. Sıkma lan, gel. Korucu. Sol üstte canımız var arkadaşlar. Zaten çok da bir... Oha, şey stun bastı. Çok da bir canımız gitmedi yani açıkçası. Şu an kolay geliyor. Kolay seviyede oynuyoruz zaten. Bir de bunun zor seviyeleri falan da açılacak daha. En zor modu açılacak. Orada ne yapacağız bilemiyorum. Ne taraftan gideceğiz? Buradan. Oo, kapıya bak. Oğlum bir telefonda nasıl oynanıyor böyle oyunlar anlamadım. Telefon ya.
Abartmıyorum, ben böyle küçükken falan bilgisayarda yoktu böyle oyunlar. Kusura bakma Maydi. Bugün üstüne ödül yok. Maydi'yi mi öldüreceğiz şimdi? Maydi sanırsam boss. Yanlış, yanılıyor olabilirim. Oha, tipe gel. Hortlak doğa elementlerin askeri. Öldürelim, uzaktan uzaktan sıkalım abi. Zaten gördüğünüz üzere şimdilik kolay geliyor bunlar. Çok oyunculu modda biraz sıkıntıya uğradık ama. Ve arkadaşlar bu görevi de tamamladık. Gördüğünüz üzere burada bir tane sandık var. Bunu açalım. Bakalım ne çıkacak. Dungeon Hunter, zindan avcısı ismi de buradan geliyor. Zaten hani her bölüm bir zindan. Siz bunları parça parça geçiyorsunuz. on elmas mı ele geçirdim abi? Ciddi misin? Bir dakika dur. O yeni silahlar falan da geldi. Bunları kaynaştırırız. Zırhlar falan gelmiş. Güzel. Devam etmek için dokun diyor. Tamamdır, devam edelim. Bu arada oynadığımız arkadaşa, Sunkai ismindeki arkadaşa müttefiklik isteği gönderebiliriz. Ancak rahatsız etmeyelim kendisini. Hayır dedim. Şu an menüdeyiz tekrardan arkadaşlar ve size göstermek istediğim bir şey var. Ee, diğer oyuncuların kalesine saldırabiliyorsunuz. Aynı şekilde diğer oyuncular da sizin kalenize saldırabiliyor. Sağ taraftan kale diyorsunuz. Burada da en iyisi derseniz size en iyi kombinasyonu gösterir. Burada sizin köleleriniz var. Bunları en iyi sırayla yerleştiriyorsunuz ve oyuncular girip sizin kalenizi yok etmeye çalışıyor. Bu da gayet güzel bir olay. Muharebe deyip hatta e, insanlara baskın yapabiliriz. Yapalım mı bir tane? Bir tane hızlı hızlı yapalım ya. Ve bu tabii ki bizim aksiyon puanlarımızdan götürüyor. Yani enerjilerimizden daha doğrusu. Hadi bakalım, devam etmek için ekrana dokun. Burası başka bir oyuncunun kalesi arkadaşlar. Oo, oo, adam tuzak koymuş. Tuzak koymuş herif. Ben tuzak koymadım daha. Akıl sağlığı yiyen. Kaçma lan. Oğlum bu ateş yalnız herif iyi yapmış o tuzağı ya. Hakikaten iyi yapmış, helal olsun. Bir tane yaratık koymuş yalnız sanırsam. Başka yaratık yok, görmedim. Öldürdük mü bunu? Öldürdük. Tamam. Güzel. Bir yaratık az olmuş tabi. Ama şu tuzak cidden işe yarıyor. Ortada dönüp ateş falan fırlatıyor. Oğlum çok güzel lan. Bundan ben de koyacağım kaleme. Arkadaşlar bu oyunu indirirseniz mutlaka beraber ekip falan oluşturalım ya. İndirin zaten, mutlaka oluşturalım. Zafer bonusu güzel. Güzel para da kazandık. iki bin altın. Yalnız ben biraz önce elmas mı buldum, ona bakacağım ya. Biraz önceki görevin sonunda bana on elmas verdiyse gayet güzel. En son altmış bir falan elmasımız olması lazım. Bir bakacağım arkadaşlar. yetmiş, aynen altmış elmasımız vardı, yetmiş, süper. Gayet güzel. Şimdi geldik işin cafcaflı kısmına. Bu arada tekrardan hatırlatayım, Dungeon Hunter beşin indirme linki açıklamada var. Oyunu indirdikten sonra arkadaşlar kendinize bir kullanıcı adı belirliyorsunuz.
Facebook sayfamdan e, orada gördüğünüz Dungeon Hunter beş çekiliş postunu paylaşıp herkese açık bir şekilde paylaşıp kullanıcı adınızı da yoruma yazarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. üç kişiye Powerbank hediyeli bir çekiliş olacak. Bu çekiliş de tam bir hafta sürecek arkadaşlar. Bir hafta sonunda üç arkadaşı belirleyeceğiz. Ben onu da Facebook'tan duyuracağım. Çekilişle ilgili zaten detaylar yine açıklamada olacak. Dediğim gibi facebook nokta com slash garbarius sayfasındaki Dungeon Hunter beş çekiliş postunu paylaşıp herkese açık bir şekilde olması çok önemli. Ve altına da kullanıcı adınızı yorum olarak yazmanız çekilişe katılmanız için yeterli. Daha sonra Facebook üzerinden sizinle iletişime geçeceğim. Yani kazananlarla ve onlara Powerbank hediyelerini yollayacağız. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.